Çekiyorum.
Herkese merhabalar. Son aylarda banka kartlarımızdan alışveriş yapıldığını görüyoruz. Bankaya itiraz ettik. Bununla ilgili bir video da paylaşmıştım. Ama daha sonra üst üste birkaç kere daha başımıza gelince ben de işi uzmanından dinlemek istedim. Siber güvenlik uzmanı ile görüşeceğim birazdan. Size bilgi vermeye devam ediyorum. Sevgili ABD Post izleyicileri, size bahsetmiş olduğum konuyu konuşmak için işin uzmanı JP Morgan Chase siber güvenlikte çalışan Murat Allaf'ın yanındayım. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Murat Bey, size ben bahsetmiştim. Biz buraya geleli yaklaşık 17 ay oldu. İsim vermemde sakınca var mı banka ismini bilmiyorum prosedürleri ama Bank of America'da bir tane hesap açtırdık eşimle ortak. Ama geldiğimizden beri eşimin kartından alışveriş yapıldı bir kere. DoorDash yazıyor mesela açıklamada. İşte geçenlerde benim banka hesabımdan, önce kredi kartımdan denendi. Banka onu anlamış, engellemiş. Hemen kredi kartımı iptal ettirdik, yenisini talep ettik. Ama sonra bir baktık aynı Apple alışverişi bu sefer debit kartımdan yapıldı. Sürekli böyle problemler yaşıyoruz. Şu an hani banka şey dedi, muhtemelen hesabınız hacklenmiş olabilir.
Doğru.
Hesabı tamamen kapatıp yenisini açıyoruz dediler. Şimdi ben bir kere böyle bir serzenişte bulunduğum bir video yayınladım. Birçok Türk şey dedi ki alışveriş yaparken falan da konuşuyorum kasiyerlerle, Türklerle. Ya 25 yıldır ben buradayım, ben böyle bir şey yaşamadım diyen de çoğunlukta. Sen nasıl Türksün, nasıl enayilik ediyorsun falan diyorlar. Ama bir yan komşum var, o da Bank of America'da 7.000 doları gitti. Diyor ki aynı anda Kanada, Texas, Kaliforniya birçok yerden alışveriş yapılmış kartımızdan diyor. Şimdi ben siz siber güvenlik uzmanı olduğunuz için bilgi almak istiyorum. Birincisi, insanlar bu durumdan kendilerini nasıl koruyabilirler? İkincisi, başlarına böyle bir şey gelirse nasıl hareket etmeliler?
Günümüzde siber suçlara ilişkin olarak atak sahası çok geniş. Bu atakların bir kısmı ciddi teknik bilgi birikimi gerektirse de bir kısmı sosyal mühendislik dediğimiz gibi fazla da teknik bilgi birikimini gerektirmeden icra edilebiliyor hackerlar tarafından, kötü niyetli kullanıcılar tarafından. Öncelikle kullanıcı farkındalığı eğitimi kesinlikle bunun için en önemli çözümlerden bir tanesi.
Neler yapmamız gerekiyor? Dediğim gibi atak sahası çok geniş. Mobil kullanıcılar için uygulamalara dikkat etmeleri gerekiyor. Web tarafında kullanmış olduğumuz ağa dikkat etmemiz gerekiyor. Yani kişisel ağdan mı bağlanıyoruz yoksa özel bir ağdan mı bağlanıyoruz? Hardware tarafında ATM'ler dediniz. Güvenmediğimiz noktalardaki ATM'leri kullanırken çok dikkatli olmamız gerekiyor. Yani birazdan örnekler de verebileceğim. Ve günümüzde yapay zeka ile bu atakların ölçeklendirilmesi inanılmaz kolay hale gelmiş durumda. Siz bir ATM örneği vermiştiniz.
Anladım.
Özellikle bazı kör noktalardaki ATM'lere küçük nano kameralar gerçek yerleştiriyorlar. Ve bu noktada kullanıcının pinini birebir takip ediyorlar. Kartı yerleştirdiğimiz yere küçük aparatlar dahil ediyorlar ve kartın kopyalanmasını gerçekleştiriyorlar.
Anladım.
Bu yine birazcık teknik bilgi birikiminin gerektirdiği atak örnekleri. Bunlara hiç gerek kalmadan sosyal mühendislik adı altında sizinle ilgili bazı bilgilere ücretsiz ve rahat bir şekilde erişirlerse şayet oltalama teknikleriyle zaten bazı bilgileri alarak sizin adınıza işlemler gerçekleştirebiliyorlar. Yine birazcık örnekler vermek gerekirse SIM swapping dediğimiz, hatta bir adım geri gidelim. Buna Open Source Intelligence Techniques diyorlar. Yani açık kaynak istihbarat teknikleri.
Hı hı.
Günümüzde herhangi bir web sitesinde bir foruma verdiğiniz bilgi ya da sosyal medya hesaplarında paylaşmış olduğunuz bilgilerin hepsi aslında kötü niyetli kullanıcılar tarafından birer istihbarat noktaları. Bunları bir araya getirip parçaları birleştirdikten sonra bankanıza erişip siz fiziksel olarak bir sim kart kullanıyorsanız sizin siminizi kopyalayabiliyorlar ve sizin siminizi kopyaladıktan sonra diğer bilgi noktalarıyla da düzlemi bir araya getirdiklerinde zaten sizin bütün banka hesabınıza erişmiş oluyorlar.
Hı. Oo. Yani bir de anladım.
SIM swapping dediğimiz bizim cep telefonlarında kullandığımız SIM'i kopyalıyorlar. Yani Amerika'da Verizon, T-Mobile'e erişip bazı bilgileri internetten açık kaynak olarak edindikleri bazı bilgileri impersonate ediyorlar ve aslında sizin kullanmış olduğunuz ve bankada eşlenmiş, hesabınıza eşlenmiş numaranın bir kopyasını kendisine alıyorlar.
Hı.
Başka birimlerden, başka tekniklerle edinmiş oldukları credential'lar, yani kullanıcı adı ve şifresi de ele geçtikten sonra zaten SMS de kendilerine geldiğinden direkt sizin hesabınıza söz hakkına sahip olmuş oluyorlar. Fakat bunda önlemleri var.
Oo. Anladım. Önlemlere geleceğiz. Bize birisi şey de dedi. Özellikle alışveriş yaparken de kopyalanabildiğini, özellikle de benzin istasyonlarında bunun çok yaygın olduğunu söyledi.
Doğru.
Bu doğru mudur?
Doğru. Çok doğru. Çok doğru. Ben kişisel olarak özellikle online'da ve ya ister istemez şimdi bilgi güvenliğinin 3 tane ana bacağı vardır.
Bilgi güvenliğinin en önemli bileşenleri gizlilik, confidentiality, integrity, veri bütünlüğü ve availability, erişilebilirlik. Şimdi günümüzde teknolojinin gelişmesiyle birlikte bize müthiş konforlar getirse de beraberinde bazı riskler getiriyor.
Evet.
İster istemez benzin istasyonunda tabii ki kredi kartını kullanmak zorundayız ya da birazcık sapa bir yerdeki kahve dükkanında ister istemez biz de kredi kartını kullanmak zorundayız. Ama birey olarak, kullanıcı olarak riski şöyle minimize edebiliriz. Spesifik olarak bazı kredi kartlarını bu tarz işlemlere izole edebiliriz. Ya da internet alışverişlerinde spesifik olarak bazı kredi kartlarını aloke edebiliriz ve bunun limitini belirleyebiliriz.
Düşük limitli.
Düzenli olarak da kontrol etmek gerekiyor. Ama teknik olarak kesinlikle ATM'ye koyduğunuz kredi kartı, yani bilinmeyen, şu anda bir AVM'nin içerisindeyiz.
Evet.
Burada olmasını ben çok mümkün görmüyorum. Fakat çok daha kamusal bir alanda, çok daha kör sapa bir yerde çok ucuza bu kredi kartı bilgilerini, arkadaki swipe edilen bilgileri hızlı bir şekilde kopyalayabileceğimiz aletler satılıyor ve bunlar genellikle internetten sipariş ediliyor.
Oo. Yani muhtemelen tabii buraya girip o kamerayı yerleştirmeleri çok olası değil güvenlik olduğu için.
O yüzden kamusal alanlarda bu risk daha yüksek diyorum ben.
Ama evet, daha sapa bir yerde mesela kimse yokken yerleştirmiş olabilirler.
Çok kolay. Evet.
Anlıyorum. Peki başka ne gibi önlemler alabiliriz? Mesela geldiğimizden beri biz internetten bir tek Amazon'dan arada bir sipariş veriyoruz, alışveriş yapıyoruz. Hani dediniz ya, kullandığınız ağ çok önemli. Şimdi evdeki interneti kullanıyorum ya da cep telefonumdaki kendi internetimi kullanıyorum. Ne gibi bir risk var?
Şimdi özellikle bankacılık hesapları gibi uygulamalara erişirken kesinlikle kamusal ağlardan erişmemenizi tavsiye ederim.
Evet.
Çünkü mesela biz şu anda bir AVM'deyiz. Buranın AVM'nin yönettiği bir internet ağı vardır. Fakat burada kötü niyetli başka bir kullanıcı çok benzer bir isimde aynı ağ farklı isimlendirerek burada da bize bir Wi-Fi hizmeti sağlayabilir.
Anladım.
Biz bunun farkında olmazsak o kötü niyetli kişinin internet ağına gireriz.
Evet.
Ve o kötü niyetli kişi, az önce bahsettiğim gibi bazı teknik bilgi birikimi gerekiyor burada. DNS spoofing dediğimiz konular var. Yani biz mesela bankofamerica.com'a girerken aslında biz bir IP adresine giriyoruz.
Evet.
DNS dediğimiz Domain Name Server zaten. Şimdi kötü niyetli kullanıcı impersonate ettiği ağın üzerinde DNS'i ile oynarken siz bankofamerica.com yazsanız bile o aslında kendi tasarlamış olduğu web sitesine yönlendiriyor Wi-Fi üzerinden ve siz oraya kendi kullanıcı adınızı ve şifrenizi girdiğinizde zaten kötü niyetli kullanıcının direkt önüne erişmiş oluyor, gitmiş oluyor bu credential'lar.
Anladım.
Fakat bu tek başına yeterli değil. Çünkü siz Bank of America sitesinde hesabınıza girerken aynı zamanda muhtemelen SMS de alıyorsunuz.
Şifre. Evet.
Bu da az önce bahsettiğim gibi eğer SIM swap ile farklı alanlardan sizin SIM kartınızı kopyalayabilirse bu kullanıcı, zaten sizin numaranız Kayıtlı olduğu sim kart onda da olduğundan şifre bu defa ona da gelecek çoklu aşamalı. Bu noktada yani hesabınızı anında boşaltabilirler. Bununla da ilgili mitigasyon teknikleri var. Şimdi fiziksel SIM'den önemli ölçüde eSIM'e geçmiş durumdayız. Birçok kişi eSIM'e geçiyor. Şimdi eSIM, SIM swap'a uygun bir teknoloji değil.
Hı.
eSIM'e geçilmesini öneririm. Veyahut yine Bank of America örneğinden gidiyoruz. Bankacılık da olabilir, sigorta hesabı da olabilir. Buna MFA diyoruz. Multi-Factor Authentication, yani çok aşamalı doğrulama sistemi. Çok aşamalı doğrulama sistemlerinin elementlerinden sadece SMS dahil değil. Google'ın, Microsoft'un sağlamış olduğu ücretsiz Authenticator uygulamaları var.
Hı.
QR kodunu uygularsınız. Arka tarafta ona one time token derler. Yani sürekli periyodik olarak bir tane genelde 6 haneli bir kod verirler. Siz MFA'nizi buna göre de setup edebilirsiniz. Dolayısıyla banka hesabınıza girerken cep telefonunuza gelecek bir SMS'ten ziyade o uygulamadaki 6 haneli kodu girerek de MFA'nizi doğrulamış olabilirsiniz.
Hı. Bir de şeyi çok duyuyorum. Bu restoranlarda yeni bir uygulama var ya, QR kod okutarak menüye ulaşıyorsunuz, siparişinizi öyle veriyorsunuz. Öyle yapıldığı takdirde hani telefon bilgilerinize de ulaştıklarını söylüyorlar. Öylelikle de banka hesap bilgilerinize de ulaşabilirler deniyor. Bu doğru mu?
Ben öyle bir senaryo duymadım fakat şöyle bir gerçek var. Şimdi QR kodu da az önce bahsettiğim gibi, röportajın başında bahsettiğim gibi yeni gelen konforların hepsi beraberinde bazı riskler getiriyor.
Evet.
Şimdi siz web tarayıcınızda gerek mobilden olsun gerek desktop'tan, laptop'tan olsun Bank of America sitesine girmek istediğinizde kendiniz www.bankofamerica.com diye giriyorsunuz. QR kodunu okuttuğunuzda aslında tarayıcınıza direkt dikte etmiş oluyorsunuz o adrese gitmeyi.
Evet.
Şimdi restoranda, kafede o QR kodunu okurken gidene kadar bilmiyorsunuz hangi adrese gittiğini.
Hmm.
Ve insanlar yine kötü niyetli kullanıcılar genelde o QR kodlarını değiştiriyorlar.
Evet.
Şimdi siz o QR kodunu okuyorsunuz. Tamamen bir dalgınlık eseri. Aslında o restoranın menüsüne erişmeyi beklerken belki de facebook.com'a yönlendiriyorsunuz ama gerçek facebook.com değil. Ya da Bank of America'ya yönlendiriyor, gerçek bankofamerica.com değil.
Hmm.
O noktada siz dalgınlıkla gerçek kullanıcı adınızı ve şifrenizi girdiğinizde zaten geçmiş olsun. Kötü niyetli kullanıcının direkt veri tabanına aktarmış oluyorsunuz bunları.
Hmm.
Böyle böyle ufak ufak bilgiler topluyor insanlar işte. Şimdi QR, bununla ne yapmak gerekiyor?
Anladım.
Şimdi yine ben burada riskleri ön plana sunuyorum. Fakat QR kodunu okuttuktan sonra işin temelinde şu var.
Hı.
İnternete ya da herhangi bir forma doldururken en başta adres çubuğuna çok dikkatle bakmak gerekiyor.
Hı.
Şimdi o restoran örneğine geri dönecek olursak QR kodun...
Çünkü bazı yerler mecbur bırakıyor. Öyle sipariş alıyor.
Evet. QR koduna girdikten sonra zaten bakmanız lazım yani beklediğiniz şekilde mi?
Sayfa mı geldi? Evet.
Ama QR koduna girdikten sonra bambaşka bir site çıkıyorsa zaten bu ciddi bir kırmızı alarm.
Hı.
Kesinlikle buraya dahil olmamak gerekiyor. Ya da bu çok basit bir örnek tabii. Çünkü restoranda o QR kodunu okurken zaten Facebook'a girmeyi beklemiyoruz ama artık reklamlarda da ya da bazı panolarda da bu QR kodları karşımıza çıkıyor.
Evet.
Yani işin özünde şu alışkanlık olması gerekiyor. İnternette Kamusal alana bir bilgi paylaşımında, girişinde bulunurken her zaman teyakkuzda olmamız gerekiyor maalesef.
Anladım.
Ve erişmek istediğimiz noktaya giderken de kendi kimliğimizi çok aşamalı olarak doğrulatmalıyız. Ve bu çok aşamalı olarak doğrulatmanın unsurlarından bir tanesi SMS olsa dahi az önce bahsettiğim gibi fiziksel sim kartları kopyalanabildiğinden ötürü bu da bugün için en güvenli metot değil.
Değil. Peki üstünden bir geçecek olursak kendimizi korumak için bir sıralayalım mı tekrar? Ne gibi önlemler almalıyız? Hani toplu yerlerde hiç Wi-Fi kullanmamalıyız.
Az önce dediğim gibi atak sahası çok geniş.
Hı hı.
Ben bu röportaja katılmadan önce kafamda bir sıralamak istedim. Şimdi en önemlisi artık birçok yani konuya, birçok uygulamaya bu mobil telefonlarımızdan erişebiliyoruz.
Evet.
Beraberinde çok ciddi riskler getiriyor. Şimdi bilmediğimiz uygulamaları ve bilmediğimiz uygulama pazarlarından daha girmememiz gerekiyor. Geri alayım. Güvenmediğimiz uygulamaları indirmememiz ve kullanmamamız gerekiyor.
Hı.
Ve güvenmediğimiz uygulama pazar yerlerinden de yeni uygulamalar indirmememiz gerekiyor. Pazar yerinden kastım birazcık Türkçe terim kullanmaya çalışıyorum.
Anladım.
Yani Google iOS'un ki, işte Android ve Apple iOS Marketplace ve Android Marketplace'lerden çok fazla review olmayan, yorumlaması olmayan, değerlendirmesi olmayan uygulamaları cep telefonumuza indirmememiz gerekiyor.
İndirmeyelim.
Cep telefonlarına bilmediğimiz uygulamaları indirdiğimizde arka tarafta bazı bize bildirimler sunuyor. Bazı uygulamalar kötü niyetli kullanıcılar tarafından geliştirilmiş bazı uygulamalar sizin SMS'lerinizi okumaya izin vermiş oluyorsunuz aslında siz hiç bilmeden evet'e basarsanız.
Hı. Anladım.
Ya da arka tarafta bazı bilgileri takip ediyor bunlar. Bu neye yol açıyor mesela? Yine birazcık daha izleyiciler için daha net olmak gerekirse mesela bir oyun indirdiniz.
Evet.
Ve bu oyunu indirirken aslında ücretsiz olduğunu varsayıyorsunuz. Bir de şu mentaliteyi geliştirmek gerekiyor tabii ki. Hiçbir şey ücretsiz değildir. Ama arka tarafta o sizinle ilgili bazı bilgiyi çekmeye çalışıyor. Siz farkında olmadan uygulamayı kurarken belki şu izni veriyorsunuz. Gelen SMS'lerin okutulması iznini veriyorsunuz. Belki sizin bilgisayar cihazınızda hangi uygulamalar yüklü, bunların takibinin verilmesini sağlıyorsunuz.
Hı.
Ve bu uygulamayı geliştirici kişi sizin profilinize ilişkin olarak e-mailinizi de verdikten sonra size phishing e-mailleri atıyor. Çünkü biliyor ki sizin cep telefonunuzda Bank of America uygulaması var.
Evet.
Size phishing e-mailler atıyor. Bunları göndermek ücretsiz gibi bir şey. Bunların gerçekleşme olasılığı çok yüksek olmasa dahi adamlar 10.000 kişiye atıyorlar. Bir kişiyi bile yakalayabilseler adamlar için müthiş bir kar bu.
Tabii.
Şimdi siz farkında olmadan Bankanın kullanıcı adını ve şifresini girdikten sonra bahsettiğiniz uygulamada da o ücretsiz uygulamada da SMS'ler okunabildikten sonra bunu karşı taraftaki aktif kötü niyetli kullanıcı sizin hesabınıza girebiliyor.
Eyvah. Anladım, geçmiş olsun. Yani birincisi güvenliğinden emin olmadığımız hiçbir uygulamayı telefonumuza indirmiyoruz, kullanmıyoruz.
Doğru.
İkincisi,
Kamusal Wi-Fi bence çok önemli.
kamusal olanlarda Wi-Fi, ortak Wi-Fi'lere pek girmemek lazım.
Pek girmemek lazım derken tekrar aynı şeyi söyleyeceğim. Bu bize bir konfor sağlıyor ama girdikten sonra bence bankacılık işlemleri yapmaktan biraz çekinmemiz gerekiyor.
Ha, en azından.
Yani.
Üçüncüsü dediniz ki hani böyle tamam.
Bir başka örnek daha vereceğim. Sizi keseceğim. Şimdi cep telefonları bize müthiş bir konfor sağlıyor.
Hı hı.
Gene kendi kişisel örneklerimden sağlayayım. Şimdi benim birkaç tane banka hesabım var ama bütün banka hesaplarımı aktif olarak bu telefonda tutmuyorum.
Hı.
Emeklilik hesaplarımı aktif olarak bu telefonda tutmuyorum. Çünkü buna gerek yok. Eğer bu telefon kötü niyetli bir kullanıcının, kötü niyetli bir kişinin eline geçerse ve o esnada telefon kilitli halde değilse zaten birçok şeyi çok hızlı bir şekilde yapabiliyor.
Tabii, telefonu kaybetmek, çaldırmak.
Yani bu noktada tabii yani bunlar çok oluyor. Çünkü çok hızlı bir şekilde insanlar, kötü niyetli kullanıcılar bu telefonları çaldıktan sonra gerek iOS olsun gerek Android olsun sizin banka hesabınıza girerken kurmuş olduğunuz biyometrik kontrolleri hızlı bir şekilde kaldırıyorlar.
Evet. Hı hı.
Bunun yerine çok basit 6 rakamdan oluşan hızlı hane, hızlı şifreler oluşturuyorlar ve zaten sizin bütün banka hesabınıza erişmiş oluyorlar.
Şifre. Anladım.
Bu noktada günlük olarak kullanmadığınız banka hesaplarınızı, günlük olarak kullanmadığınız emeklilik hesaplarınızı cep telefonunuzu tutmak bence çok gerekli değil. Bu benim kendi pratiğim en azından.
Anladım. Onları laptop'tan, bilgisayardan mı
İzole kaynaklardan sadece evdeki PC terminalden bağlanıyorum onlara.
Anladım. İş yerlerinin şeylerini kullanmak da doğru değil herhalde, bilgisayarları falan.
Ben kullanmıyorum. Ben kullanmıyorum. Bence burada iyi örnek kendinize ait olan ve çok güvendiğiniz internet ağları üzerinden bu tarz işlemleri gerçekleştirmek.
Anladım.
Mobilde sıklıkla, yani birçok insan sıklıkla emeklilik hesaplarıyla ilgili transaction gerçekleştirmiyordur diye düşünüyorum.
Yani.
Bu noktada gerek yok bence cep telefonunda bu uygulamaları tutmanın, barındırmanın.
Anladım. Üçüncüsü sapa yerlerdeki ATM'leri ve böyle küçük kahve dükkanlarını ve benzin istasyonlarını kullanmamamız gerektiğini söylediniz.
Bu halen geçerli olan ve çok eski ataklardan bir tanesi.
Hmm.
Çünkü fiziksel olarak bazı aparatlar geliştiriyorlar. Siz kredi kartınızı ya da debit kartınızı girdikten sonra anında kopyalıyorlar. Artık nano, hiç göremediğimiz küçücük kameralarla da zaten online olarak da sizin tuşlamış olduğunuz pinleri görebiliyor insanlar.
Oo.
Hatta bazen kredi kartlarını, debit kartlarını girdikten sonra geri çekemiyorsunuz. İnsanlar bırakıp gidiyorlar, hani ayrılıyorlar.
Ay evet.
O noktada uzaktan takip eden başka bir kötü niyetli kullanıcı gelip aparattan zaten kartı çekiyor.
Alıyor.
Sizin şifrenize de erişmiş. O noktada sadece sizi impersonate etmesi kalıyor. Hatta belki ona da gerek kalmıyor. Bir maske takıp Hesabınızı boşaltabilir. Bu eski atak tekniklerinden bir tanesi ama hala geçerli.
Anladım. Geçerli. Anladım. Başka?
Bu noktada da şu yapılıyor. Ben mesela sonuçta ben de dışarı çıktığımızda her ne kadar giderek çok daha az nakde ihtiyaç duysak da hani artık sürekli dijital bir dünyada yaşıyoruz.
Evet. Dijital bir dünyada yaşıyoruz.
Dijitalleşen dünyamızda tap ile ödemeler gerçekleştiriyoruz ama ister istemez nakde ihtiyacımız oluyor. Bazı bankalar ATM'lerinde dijital cüzdanlarla giriş sağlıyorlar.
Hı.
Yani siz fiziksel olarak o debit kartınızı yanınıza taşımak zorunda değilsiniz.
Hı.
Apple Wallet'ın, Apple cüzdanda biyometrik olarak bazı kontrolleri geçtikten sonra eğer o ATM'de destekliyorsa şifrenizi giriyorsunuz ve sadece okutuyorsunuz aslında ATM'nin o noktada zaten debit kartınızı da girmiyorsunuz.
Evet.
Fakat bu noktada bütün risk yine telefonda kalmış oluyor.
Yine telefonda.
Yine telefonda kalmış oluyor. Yani bunu fiziksel olarak elinizden
Kaybettiğiniz anda.
kaybetmemenin ona da çok dikkat etmek gerekiyor tabii ki.
Evet, doğru.
Burada custodian risk var.
Peki alışverişlerde bir de banka kartınızı cep telefonunuza yükleyip iki tık tıkla hani ödeyebiliyorsunuz ya, o güvenli mi?
Konforlu.
Çok konforlu.
Ben kendi kişisel pratiğimde ben sadece bazı kartları buna izole ediyorum.
Hmm, anladım. Yine düşük limitli ve hani önlem olarak kullandığınız kartlar.
Doğru.
Anladım. Peki başka bir önlem var mı? Ondan sonra şeye geçmek istiyorum. Başına benim yaşadığım gibi bir sorun gelen insan ne yapmalı? Nasıl ilerlemeli bu konuda?
Şimdi eğer ki dolandırıldığınız şüphesini aldığınız anda, ABD için konuşuyorum. Bence hemen kredinizi dondurmanız gerekiyor. Yani sosyal güvenlik numaranızı dondurmanız gerekiyor. Kredi freeze işlemleri gerçekleştirmeniz gerekiyor.
Hmm.
Hemen bankayla irtibat kurmanız gerekiyor. Söz konusu hesaplarınızı, kredi kartlarınızı, debit kartlarınızı dondurmanız gerekiyor ki o noktada hasarı en azından minimize edebilelim. O neticeden itibaren, o dakikadan itibaren bundan sonra artık birazcık yasal süreç devreye giriyor. Bankayla olan aranızdaki anlaşmaya göre zaten ya geçici olarak size bu hasarın karşılaması debit kredi olarak aktarılıyor, arka tarafta investigation devam edene kadar, ya da siz ilk aşamada zaten bunu kendiniz finanse etmek durumundasınız ama hasarı durdurmak için en iyi pratik mutlaka sosyal güvenlik numaranızı, kredinizi freeze etmek, dondurmak.
Hı hı. Aa, onu bilmiyordum. Hiç banka beni böyle yönlendirmedi mesela.
Tabii banka değil de zaten bazı önemli kredi araştırma birimleri var, derecelendirme birimleri var. TransUnion gibi, Equifax gibi.
Hmm,
Bunları arayıp raporunuzu çekebilirsiniz. Ücretsiz olarak yılda sanıyorum bir veya iki defa. Bazı bankalar bunu promosyon olarak daha fazla sayıda ücretsiz de veriyorlar. Ama her zaman için periyodik olarak eğer ki kısa vadede bir oto alım için bir kredi sorgulaması yaptırmayacaksınız ya da bir ev Alımı için mortgage sorgulaması yaptırmayacaksanız kullanmadığınız atıl zamanlarda credit freeze yapmanızı öneririm ben.
anladım. Anladım. Biz mesela hemen banka, bizim çok küçük rakamlarda Allah'tan dispute ettik.
Evet.
Banka onu iade etti. İncelemeden sonra iade etti bize. Ondan sonra da o kartları kapatıp yeni kartlar gönderdi. Ama hani dediğiniz gibi sosyal sigorta numaramızı dondurmamız gerektiği konusunda.
Şimdi sizin örneğinizde belki sosyal güvenlik numaranız çalınmadı zaten. Umarım da çalınmamıştır. Çünkü çok başka bir şey. Şimdi sizin kredi kartınız hacklendiği noktada, debit kartınız hacklendiği noktada başınıza gelebilecek en kötü şey X rakamı finansal olarak yitirmeniz.
Evet.
Ama söz konusu az önce bahsettiğim gibi yani Open Source Intelligence Techniques, açık kaynak araştırma teknikleriyle sizin Facebook'ta, Instagram'da ücretsiz olarak ve belki de çok fazla dikkat etmeden vermiş olduğunuz bütün bilgileri paylaştırarak, birleştirerek
Evet.
yaşadığınız ev adresi, doğum tarihiniz, evlilik durumunuz, çocuklarınız varsa çocuklarınız, banka hesaplarınız vesaire, bunların hepsini bir araya getirdikten sonra en önemli bileşen de sosyal güvenlik numarası. Zaten identity theft'e kadar gidiyor bu. Yani sizin kimliğinizi kopyalıyorlar.
Evet.
O noktada sizin adınıza bankaya gidip zaten kredi çekerler.
Ay, Allah muhafaza.
Evet, o iş o noktaya gitti mi zaten yani çok daha geri dönüşü zor oluyor. Identity theft'ten zarar gören binlerce, on binlerce insan var ABD'de her yıl. Bu çok önemli bir konu. O yüzden az önce bahsettiğim bilgilerden en kritiği zaten sosyal güvenlik numarası ABD'de. Bunu paylaşmamaya azami özen göstermek gerekiyor. Çünkü az önce de dediğiniz gibi bankaya başvurduğunuzda bir disputed transaction'da bankanın inisiyatifine bağlı olarak zaten o soruşturma süreci devam edene kadar, tamamlanana kadar belki de geçici olarak size o miktarı kredi edeceklerdir, kredi post edeceklerdir.
Evet.
Türkiye'de bu uygulama bu şekilde değil bu arada.
Değil, evet.
Ama söz konusu sizin tüm en hassas kişisel bilgileriniz olduğu noktada bunun parayla ölçülmesi birazcık daha zor.
Tabii ki, tabii ki.
Yani bu iş başvurularına da gider. Bu sizin adınıza kriminal bir konuya erişmeye kadar, bulaşmaya kadar gider.
Peki bazen alışveriş merkezlerinde size kart verelim mi diyorlar. Orada da mutlaka sosyal güvenlik numaramızı soruyorlar. Şimdi
Bazen formu kendiniz dolduruyorsunuz, yeterli oluyor. Önüne geçemiyoruz tabii canım. Yani sonuçta sosyal güven
işte hani onu vermek güvenli mi güvenli değil mi? Ben de yeni olduğum için çok tereddütte kalıyorum.
teknik olarak güvenli değil.
Değil.
Teknik olarak güvenli yani. Bu sorunun cevabı o.
Türkiye'de de mesela numaramızı herkes soruyor.
Ya şimdi evet.
Her yerde geçiyor. Kargocu geliyor, alıyor numaramızı falan.
Şimdi şu gerçeğin de farkına varmak lazım. Türkiye'de maalesef TC kimlik numaralarımız, isim, soy isim, iş, ev adresi zaten Darknet'e, Deep Web'e çoktan düşmüş durumda.
Düşmüş durumda.
Burada da milyonlarca kullanıcının ben her ne kadar Teyakkuzda olalım, kesinlikle bu tarz bilgileri kolaylıkla paylaşmayalım desem de zaten işin realitesinde milyonlarca kullanıcının bilgileri zaten Deep Net, Dark Web'de, Deep Net'e düşmüş durumda. Ama bu kullanıcı tarafında bir alışkanlık olması gerekiyor. Yani her istenilen noktada kesinlikle paylaşmamamız gerekiyor. Mümkünse bazı uygulamalarda sadece son 4 numarasını istiyorlar burada doğrulamak için.
Evet. Evet.
Bunu vermeye çalışıyoruz.
Aynen.
Ama yani federal ofislerin istediği noktada tabii ki vermek zorundayız. Mesela pasaport başvurusunda bulunurken vermek zorundayız kesinlikle.
Evet yani. Tabii. Tabii.
Ama o noktada yine kullanıcı tarafında şu düşüyor. Siz online olarak bir formu doldururken her zaman için tarayıcınızın adres çubuğuna doğru adresi girmiş olduğundan dikkat edeceğiz.
Girdik miyiz? Evet.
Ve söz konusu web sitesinin sertifikası varsa, hani en sol tarafta bir asma kilit logo ibaresi görünüyorsa ona dikkat edeceğiz. Hatta birazcık daha gelişmiş kullanıcılar için o sertifikanın güncel geçerli olmadığına da bakmak gerekiyor.
Anladım. Peki son olarak sizin aklınıza gelen eklemek istediğiniz bir şey var mı konuyla ilgili?
Az önce kamusal alandaki Wi-Fi'lardan bahsettim.
Evet.
Şimdi şu bile var aslında. Kendi dizüstü cihazlarımıza kötü niyetli kullanıcılar tarafından zararlı yazılımlar, hatta zararlı ataşmanlar, komponentler de eklenmiş olabilir.
Evet.
Yani artık yine röportajın en başında dediğim gibi atak sahası o kadar geniş ki. Şimdi bazen Ethernet kablosu takıyorsunuz cihazınıza.
Evet maalesef.
Aslında Ethernet kablosunun içerisinde keylogger dediğimiz fonksiyonel, yani fonksiyonellikler var. Bu keylogger neye yarıyor?
Gerçek.
Sizin yazmış olduğunuz, klavyede dokunmuş olduğunuz bütün tuşlar sırasıyla online olarak veya offline olarak başka bir yere gitmiş oluyor. Ve bu noktada ya da düzenli olarak işletim sisteminizde antivirüs uygulamalarını güncel olarak takip edeceğiz ve bu tarz checklerden gideceğiz.
Ay iyice paranoyak yaşayacağız yani gerçekten. Anladım.
Keylogger bir tanesi, hani adı üzerinde sürekli log ediyor. Ve bu keylogger her zaman için bir software olarak erişilebilir değil.
Evet.
Bazen bazı hardware componentlarına embedded oluyor, girilebilir oluyor. İşte bir USB cihazı. Bazen bir yerde bir tane USB cihazı buluyoruz. Zannediyoruz ki ne kadar güzel, bedava işte 16 GB, 256 GB bir tane flash disk bulduk. Halbuki onu biz kendi cihazımıza taktığımızda kötü niyetli bir yazılım, bir malware arka tarafta aktive oluyor. Eğer bizim işletim sistemimizde güncel bir antivirüs uygulaması yoksa, eğer bu aktive olduktan sonra keylogger da olabilir, arka tarafta bir trojan da yüklenmiş olabilir.
Anlıyorum.
Her zaman teyakkuzda olacağız.
Anlıyorum. Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim davet için. Sağ olun.
Umarım faydası olmuştur izleyenlerimiz için de.
Sağ olun. Saygılar.